Üniversite sınavına girecek gençlerimize tavsiye vermeyeceğim. Onlar için bir şey yapacağım. Lakshmi enerjisi çok güçlü bir frekansı var. 108 Hz 6 frekansı. Daha önce bundan bahsettim. Pek çok hediye çalışmalar yaptım. Şimdi de üniversite sınavına girecek öğrencilerimiz için çalışacağım. Bu başarı, şans, katkı, değer, hatırlama, pek çok konuda destek sağlayacak bir enerji. Ben de son üniversitemi okurken bol bol Lakshmi enerjisiyle kendime, alanıma, derslerime, notlarıma Lakshmi enerjisi çalıştım. Şimdi sizden istediğim şey şu. Sevgili anne ve babalar, lütfen kendiniz yazmayınız. Şu an bu videoyu çocuklarınıza iletiniz. Ve çocuklar, sizler de kendi hesaplarınızdan bana bu videonun altına adınızı, soyadınızı, hangi şehirde olduğunuzu ve üniversite sınavında gireceğiniz sıra numarasını yazmanızı rica ediyorum. Ve izin veriyorum demelisiniz. Özellikle ebeveynlere belirtiyorum ki kendileri yazmasınlar. Çocukların özgür iradesiyle ben bunu istiyorum, tamam kabul ediyorum demesi gerekir ki ben çalışabileyim. Evet, bakalım bu hediyeyi kimlere gönderebileceğim. Duyanlar duymayanlar iletsin. Bütün öğrencilerimize çalışalım. Hoşçakalın.